One place, BlockTube.tv.
Akşamın bu saatlerinde Washington'dan gelen haberler piyasalarda ritmi biraz hızlandırmış durumda. Bitcoin Magazine'de yer alan habere göre JPMorgan müşterilerine Bitcoin erişimi sunma fikrini ciddi şekilde masaya yatırmış durumda. Banka yönetimi doğrudan alım satım olmasa bile varlık yönetimi tarafında Bitcoin'i müşterilerin portföy seçenekleri arasına eklemeyi değerlendiriyor. Yani yıllarca mesafeli duran geleneksel bankacılık tarafı artık müşteri istiyor mu, istiyor noktasından bakmaya başlamış görünüyor. Bu aslında önemli bir kırılma. Çünkü Bitcoin'in hikayesi sadece fiyatla değil, kabulle de büyüyor. Büyük finans kurumları oyuna dahil oldukça kriptonun alternatif kimliği yavaş yavaş ana akıma doğru kayıyor. Bu da bireysel yatırımcı için algıyı değiştiriyor. Riskli deney mi yoksa portföyün bir parçası mı? Şunu merak ediyorum. Sence bankaların Bitcoin'e kapıyı aralaması onu daha güvenli mi yapar yoksa ruhundan bir şeyler mi götürür? Birazdan bu düşünceleri ritmin içine bırakıyoruz. BlockTube.tv'de dans pistinin ışıkları yanıyor. Sırada akşam enerjisini yükselten bir parça var. Sen dinle, biz piyasayı takip etmeye devam edelim.
Not just.